Bazen odaklanmakta zorlandığınız oluyor mu? Ya da işte anahtarları nereye koyduğunuzu unuttuğunuz falan. Yaş aldıkça beynimizi zinde tutmak hepimizin gündeminde. Peki piyasada o kadar çok hafıza güçlendirici, odak artırıcı denen takviye var ki gerçekten işe yarıyorlar mı acaba?
Güzel soru.
Bugün bize gelen kaynakları yani makaleleri, uzman görüşlerini iyice bir ele alalım diyoruz. Bakalım bu popüler beyin takviyeleri hakkında gerçekler ne? Amacımız ne? Beyin kirliliğini biraz olsun dağıtmak ve bu haplar hafızamızı, odağımızı bilimsel olarak destekliyor mu onu anlamak.
Şunu en başta bir netleştirelim belki. Beyin sağlığının asıl temeli, yani o temel taşları dengeli beslenme ve sağlıklı bir yaşam tarzı. Bu kesin.
Evet.
Takviye dünyası ise oldukça karışık bir alan. Çok az sayıda takviyenin faydası gerçekten net olarak kanıtlanmış durumda. Pek çoğunun iddiaları ise yani biraz havada kalıyor diyebiliriz, bilimsel dayanaktan yoksun.
Anladım.
Bir de şeyi unutmamak lazım. Mesela Amerika'da FDA yani Gıda ve İlaç Dairesi bu takviyeleri ilaçlar kadar sıkı bir denetimden geçirmiyor.
Aa, bu önemliymiş.
Evet, o yüzden dikkatli olmak, güvenilir hani bağımsız testlerden geçmiş ürünleri aramak ve etiketlere de biraz şüpheyle yaklaşmak gerekiyor aslında.
O zaman şöyle yapalım. Kanıtı nispeten daha güçlü olanlarla başlayalım mı? Hani doktorların da bazen bahsettiği B vitaminleri var mesela. Özellikle B12 ve folat yani B9. Kaynaklar beyin için kritik diyor.
Hı hı.
Eksiklikleri bilişsel gerilemeyle bağlantılıymış. Özellikle yaşlılarda ya da vegan beslenenlerde daha sık görülüyormuş sanırım.
Doğru, eğer bir eksiklik durumu varsa ki bunu en iyi testle anlarız, değil mi? O zaman evet, takviye almak mantıklı olabilir.
Tamam.
Kaynaklar genelde emilimi daha iyi olan formları, yani o metillenmiş formları, metilkobalamin, metilfolat gibi öneriyor.
Peki ya omega 3, DHA ve EPA? Reklamlarda falan çok duyuyoruz. Sanki kesin çözüm gibi sunuluyor ama kaynaklar ne diyor bu konuda?
Omega 3'ler evet, beynin yapı taşı bu doğru ama en güzeli bunu yağlı balık gibi besinlerden almak aslında.
Tabii.
Takviyelerin genel olarak herkesteki etkinliği konusunda kanıtlar biraz karışık. Bazı çalışmalar özellikle yaşlı yetişkinlerde hafıza ve yürütücü işlevlerde bir miktar iyileşme olabileceğini gösteriyor ama bu herkes için geçerli bir durum değil. Genellikle günlük 1000-2000 mg DHA artı EPA öneriliyor. Ama dikkat, kan sulandırıcı kullananlar mutlaka doktorlarına danışmalı.
Peki D vitamini eksikliği çok yaygın deniyor ve bilişsel sorunlarla da ilişkilendirilmiş ama takviyelerin mesela demansı önlediğine dair sağlam bir kanıt var mı?
Henüz yok maalesef.
Eksikliği gidermek tabii ki önemli ama bilişsel gerilemeyi önlemek ya da diyelim depresyonu tedavi etmek için D vitamini takviyesinin işe yaradığına dair henüz böyle tutarlı güçlü bir kanıt yok. Yine aynı yere geliyoruz. Önce seviyeyi ölçtürmek en iyisi.
Anladım.
Demir de benzer bir durumda aslında. Beyne oksijen taşımak için çok hayati, eksikliği özellikle çocuklarda bilişsel sorunlara yol açabiliyor. Ama fazlası da zararlı olabilir ve çinko emilimini falan azaltabilir. Yani demir takviyesi de kesinlikle doktor kontrolünde olmalı.
Şimdi biraz daha hani belki şaşırtıcı olabilecek bir maddeye gelelim. Kaynaklarda kreatinden bahsediliyor. Genelde kas yapmakla biliyoruz ama beyne de enerji verebileceği söyleniyor. Bu ilginç değil mi?
Araştırmalar özellikle yorgun ya da stresli olduğumuz zamanlarda kreatinin kısa süreli hafıza ve mantık yürütmede iyileşmeler sağlayabileceğini gösteriyor.
Vay canına.
Günde 3-5 gram kreatin monohidrat genelde standart doz olarak kabul ediliyor ve oldukça da güvenli görünüyor.
Peki fosfatidilserin diye bir madde daha var kaynaklarda geçen. Beyin hücreleri arasındaki iletişime yardımcıymış ve yaşla azalıyormuş. Takviyesi umut vaat ediyor mu?
Bazı küçük çalışmalar hafızaya faydası olabileceğini ima ediyor, evet. Ama daha büyük, daha kapsamlı araştırmalara ihtiyaç var. Doğal olarak da soya fasulyesi, balık, yumurta gibi gıdalarda bulunuyor zaten.
Peki ya şu adaptojenik bitkiler, ashwagandha, ginseng gibi hani vücudun strese uyum sağlamasına yardım ettiği söylenenler? Geleneksel tıpta yerleri var ama modern bilim ne diyor?
Orada da durum biraz karışık. Bazı küçük çalışmalar stres azaltma ve bilişsel işlevler için bir potansiyel gösteriyor, doğru. Ancak sonuçlar çok değişken ve geniş çaplı sağlam kanıtlar henüz eksik.
Yani kesin bir şey söylemek zor.
Evet. Mesela ginsengin 5 yıldan uzun süreli kullanımının bilişsel fayda sağladığına dair bir Kore çalışması var, dikkat çekici ama bunu genele yaymak için henüz erken. Burada da pazarlama iddiaları bilimin önüne geçebiliyor maalesef.
Ve işte belki de en ufuk açıcı konulardan biri prebiyotikler. Kaynaklar diyor ki iyi bağırsak bakterilerini beslemek, hani şu hindiba kökü, soğan gibi besinlerdeki inülin, fos gibi maddelerle 60 yaş üstü yetişkinlerde bilişsel test puanlarını iyileştirmiş. Bu çok ilginç.
Kesinlikle. Bu bağırsak-beyin bağlantısı meselesi giderek daha fazla önem kazanıyor. Belki de gelecekte beyin sağlığına yaklaşımımız tamamen değişecek bu sayede.
Olabilir.
Ama diğer yandan yıllardır beyin güçlendirici diye satılan ama bilimsel desteği zamanla zayıflayanlar da var. Ginkgo biloba mesela.
Aa evet, çok popülerdi bir ara ama son dönemdeki büyük çalışmalar hafıza için pek tutarlı sonuçlar vermiyor galiba. Değil mi? Bir de kan sulandırıcılarla etkileşimi var.
Aynen öyle. Zerdeçalın etken maddesi kurkumin de çok popüler, antiinflamatuar olduğu biliniyor. Ama vücudun onu etkili bir şekilde emip beyne ulaştırması biraz zor.
Bilişsel faydaları üzerine yapılan çalışmalar da karışık sonuçlar veriyor. Bir de şu ApoEcorin var, Prevagen markası altında satılıyor. Deniz anası proteininden elde ediliyor. Çok güçlü bir pazarlaması var ama sağlam, bağımsız bilimsel kanıtlardan yoksun görünüyor şu an için.
Kaynaklarda bir de şuna dikkat çekiliyor: tescilli beyin güçlendirici karışımlar. Bunlara karşı dikkatli olmak lazımmış. Genellikle içindeki maddelerin etkisiz çok düşük dozlarını, perituzu diyorlar, gizleyebiliyorlarmış.
Evet, ya da tam tersi.
Ya da kısa süreli bir canlılık hissi verip uzun vadede uykuya, hafızaya zarar verebilen yüksek kafeinli yığınlar olabiliyor. E vitamini takviyesinin de pek bir faydası yok gibi duruyor. Onu da kuru yemiş, tohum, ıspanak gibi yiyeceklerden almak daha iyiymiş.
Kesinlikle. Yani yine dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz aslında. Sihirli bir hap yok.
O zaman bütün bu konuştuklarımızdan çıkaracağımız ana fikir ne? Sanırım en doğrusu kanıtlanmış yöntemlere odaklanmak. Yani beyin dostu bir diyet, mesela Akdeniz diyeti gibi, düzenli egzersiz, kaliteli uyku, stresi yönetebilmek ve zihinsel, sosyal olarak aktif kalmak. Gerçek kazançlar burada yatıyor galiba.
Aynen öyle, özetlediniz. Takviyeler ancak belirli durumlarda, örneğin kanıtlanmış bir besin eksikliğiniz varsa ki bunu mutlaka testte öğrenmek lazım, ya da belki kreatin veya omega 3 gibi bazı spesifik bileşiklerle bazı durumlarda destekleyici bir rol oynayabilir. Ama her zaman yüksek kaliteli, bağımsız testlerden geçmiş ürünleri seçmek ve mutlaka kullanmadan önce doktorunuzla konuşmak şart. Pazarlama iddialarına değil, bilime güvenmek gerekiyor.
Peki, o zaman dinleyicilerimiz için üzerinde düşünebilecekleri bir son nokta bırakalım. Bu bağırsak sağlığıyla beyin fonksiyonu arasındaki ortaya çıkan güçlü bağlantıyı düşününce, acaba gelecekte bilişsel sağlık için ana stratejimiz diyetimizle ya da belki de belirli prebiyotiklerle doğrudan bağırsak mikrobiyomunu düzenlemek olabilir mi?
İlginç bir düşünce.
Hatta belki de bu yaklaşım şu anda piyasada olan pek çok takviyeden çok daha etkili bir yol sunabilir mi bize? Ne dersiniz?